Hepinize merhaba arkadaşlar, ben yine Roblox kestim. Roblox oynuyoruz. 7 aboneye özel Roblox videosu çekmek istedim. Broken Bones. Bu yani kemik kırma oyunu ve destekleriniz için gerçekten şu anda çok teşekkürler. 7 abone özel bir videodur. Zaten başlık koyacağım. Ve arkadaşlar galiba montaj yapmayı öğrendim. Yani öbür videomuzda montaj gelebilir. Ama galiba öğrendim. İnşallah öğrenmişimdir. Bir tane uygulamayı indirdim. Ah, sadece bu kadar kemik mi? Oo, fena kemik kırıldı. Öldü öldü karakter. Sonsuzluğa düştüm. Dırırın, dırırın. Bu nasıl bir ölmüş şekli ya?
8, 10, 13 tane kaldı.
Ne ilacı o?
Şey,
Şimdi trans ya yok. Yok bu değil. Lab ya bu da değil. Dur. Shop. Ha, tamam. Breaks level. Run speed level. Aban aban aban. Şuna run speed level. 2 level yaptım bunu. Şimdi hiçbir şey yapamıyorum. Tamam. Şimdi inşallah biraz daha kemiğim kırılabilir. Ben şöyle biraz ayarladım. Allah bismillah. Karakter parçalanıyor gibi gözüküyor. Ne oluyor lan? Önce bir sorun var. Oo! Rekor, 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 rekor. Efsane bir para birimi gelecek galiba. 29.32. Dur 9 dakika. Anam 4 dakika kalmış ya. Arkadaşlar ya. Of, bu da olsaydı var ya. Uf. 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 Hemen yeniden hemen yine şeyleri harcıyoruz. Arkadaşlar. Ya, arkadaşlar bunun bir tane taktiği daha var. Böyle çok kullandığınız şeyleri böyle yapın. Kafada vuruyorum. Ne gelirse.
Ne gelirse ne gelirse. Şunda bir. Lan git. 2. Lan dur. Ha, 3000 buna da verdim. Temiz. Hepsi 2 level oldu. Bakalım ne kadar çok şey olacak arkadaşlar. Bu arada bu özel güçlerine kadar ben videoyu durdursam mı ya? Yok ya, video devam etsin arkadaşlar. Durdurmayacağım. Üşendiğimden değil arkadaşlar. Üşenmiyorum da ama yani video biraz eğlenceli olsun. Hep kestiğimde bence çok eğlenceli olmuyor. Fena. Ne dedim ben? Ne dedim ben? Fena dedim ya. Fena fena. Abi şuş ama ya. Bu kadar da kemik. Çok fazla verdin gerçekten ya. Vallahi teşekkürler ha. İnşallah düşer. İnşallah kafasını çarpar. Şurada fena kemik kırılır. İyi bari bir tane kemik var. Oyun çok fena kasıyor ya. Oyunun kasması benim için çok kötü. Ne oldu lan? Akrep mi oldun oğlum? Ne oldu? 40 kemiği. Mbappe rekor kırdım. Şu anda kanalımızdaki en büyük rekor. Kanalımızda rekor. Ben bir keresinde arkadaşlar 59 kemik kırmıştım onu burada ya. Arkadaşlar bir dakika hemen anneme gösterip geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Hemen play diyoruz. Abi kolumu çarptım, çok kötü ağrıyor ya. Neyse. Şöyle bir. Dırırın, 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 dırırırırın, arırırırırın, dırırın, dırırırırın, Bir kere daha çarpıyor fena. Rekor öbür rekordan da fazla olabilir. 20 kemik kırılırsa öbür rekordan da daha çok çok olacak. İnşallah 20 kemik falan kırılır. Tam kafa. Kafa. 61 kemik, 14 kemik bir de.
Oha, oha. Bir de o kayaya çarparsam ben nasıl bir şanslıyım? Çok şanslıyım benim ben. Evet, düşmesini bekliyoruz. Hadi düş lan. Düşeceksen düş. Düşmeyeceksen oyun bitsin kardeşim. Bu ne şey? Aa, çarptı kaya. Da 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 da. Da da da. Da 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 da. Da da. Da da.
Oo, harika.
Arkadaşlar annemin yanına geldim. Efsane kemik kırdı ya. Bir de free work. Bir de free work. Yetmiyor, bir de free work yaptı. Evet. Oha. Abi şaka yapıyorsun ya. Fena kemik kırıldı. Ben böyle bu kadar çok kemiği bir arada hiç görmedim. Kanalın en büyük rekoru oldu arkadaşlar bu. İkinci. Anne daha da büyük rekor kırdım.
Oho, daha da gidiyor. Belki biraz daha olur.
72, 23, 1.
İyi para şimdi verirler Giray ha.
100'e geliyor yalnız. 101 falan oluyor.
Hadi bakalım.
101 oluyor herhalde. Oo, 31. Abi şaka yapıyorsun, fena verdi. Dur main menüden hemen ben shop'tan şunları yükselteceğim ben. Dur hemen. Bir. Korkuyorum ya. Tüh. Param yetmedi. Ben bir tur daha yapıyorum. Ondan sonra videomu bitirsem mi? Yoksa uzun bir video mu olsa bu? Bilmiyorum arkadaşlar. Kayaya çarptı. Fena para gelir ya. Oldu abi, para geldi. Çünkü zaten 2000 paraya ihtiyacım var sadece. Geldi geldi ya. Geldi abi, boş ver boş ver. Oyun bırak bırak, sal sal. Arkadaşlar ya ben videoyu durdurup hemen şu bitsin geliyor. Evet arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi 8, 15, 16, Öf, neyse işte. 10.000 para kazandım ve hemen main menüden hepsini 3 level yapıyorum arkadaşlar. Hepsini. Vay. Yes be. Gördüğünüz gibi en düşük paralı olan Dish Client level. Yes. Dish load time. Neyse. Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Like abone olmayı unutmayın. Bye bye.